Gelin.
Evet arkadaşlar. Çok üzücü bir durum.
Karınca yuvamızı bozmuşlar.
Karınca yuvamızı bozmuşlar. Işığı tut.
Göstereceğim.
Karınca yuvamız tam şuradaydı. Hesapladık. Gidiyoruz. Kötü insan. Karınca yuvası yazımız.
Bak şu şurada mutfak vardı. Burası da içerisinde müze olan yer. Yani burası da giriş yeriydi.
Evet Ege, şu aletler var mı? Aletleri arayalım. Alet malet kalmamış ki. Hepsini sömürmüşler gitmişler.
Ya bu arada rüzgardan gitmiyorlar bunlar. Ondan dolayı bir, birileri yapmış.
Hı hı.
Ama biz buraya gündüz tekrar geleceğiz. Aynı, aynı, aynı yere geleceğiz. Aynı yerde tekrar yaparız.
Karınca yuvası yazısını bile yok ya. Yazısı bile yok ya.
Zaten şu an şu an yaparız.
Uçmuştur gitmiştir.
Şu an yaparız da. Şu ışığa bir yer bulmamız lazım.
Sen tutmak zorunda. Ama Ege zımbırtı zımbırtı cımbırtı falan filan var mı?
Ve burası değil ya. Şöyle bulmaya çalışıyorum.
Yok.
Bu sefer biz çatıyı peçetelerle yaparız.
Bay bay arkadaş. Evet arkadaşlar, görüşürüz.
İnşallah bozmazsınız ya. Sadece bozuyorsunuz.
Görüşürüz. İnşallah bozmazsınız. Allah'ın bize verdi. Her, hatta herkese verdi. Zaten bize diyor herkese, çoğul yani. Herkese verdi. Bu güzel karıncalar.
Ocak için kullanmışlar. Bakın ocak için kullanmışlar.
Karın, evet karıncalara niye kötülük yapıyorsunuz? Niye? Cehenneme gitmenizi istemiyoruz. Cennetlik için size test veriyoruz ya.
Bunun yanına bir, bir yuva daha yapmış.
Test veriyoruz.
Bak. Bunun yanına bir yuva daha yapmışlar.
Evet. Bak şurada onu da bozmuşlar. Gel.
Ay burası burası. Bak hemen yanında.
Bir karıncaların yaptığı yuva, yuva değil, insanların yaptığı yuvalar var. Bak şurada karınca yuvası var. Hadi.
Sen
İnsan, öbür insanların yaptığı yere gö- götüreceğim. Buralara insanlar insanlar yemek pişirmek için şey kullanmışlar. Buraya bir şey yapmışlar.
bak okumuz bile okumuz bile şurada. Şurada şöyle şöyle ok yapmış.
Okumuz hı hı, kum, kum serpt, serpiştirmişler. Şöyle ok yapmıştık. Aga be.
Bozmuşlar. Ya. Biz hepsini yapacağız.
Şöyle şöyle kum, şöyle şöyle ok yapmıştık buraya.
Var yemek, yemekleri bile bozmuşlar.
Yemeklerini onlar yemiştir. Hayır, karıncalar diyorum. Karıncalar yemiştir. Ama insanlar nasıl yesin pis pisi yer yerlere şey yap, yapılmış.
Hayır, onları alıp ezmişlerdir. Falan. Bak, bak şimdi bu sefer yapacağımızda mutfağa, mutfağa şöyle girebilsinler. Buradan böyle girebilsinler. Bak bu yer oturak yeri. Bu yer, yer
Hı hı. Bu sefer balkon balkonda yapacağız. Üst kat olsun mu?
burada girişler giriş yeri.
Bak bak şu hayır bak şu odunu alıp bu bir ortasına koy, üst kata çıkış diye şöyle merdiven gibi bir şey yaparız. Öyle yaparız bak. Şöyle şunları verir misin? Ege kamerayı falan sen tutar mısın? Ben ışığı tutacağım. Sen kamerayı tut. İzle. Bunu buraya serpiştiririz.
Dur gözükmüyor.
Bak. Şuraya bir yere serpiştirelim.
Hiçbir şey anlaşılmıyor ki.
Ondan sonra
Hiçbir şey anlaşılmıyor.
göster.
Böyle anlaşılıyor.
Anlaşılıyor mu?
Ha, tamam şimdi anlaşılıyor.
Böyle koyarız bak. Bu merdiveni olur. Bu da böyle şuraya bir yere sabit.
Ancak
Yok yok bak şuraya bir yere sabitleyelim. Buraya sabitledik diyelim.
videoyu bitiriyorum. Biz yap yapıp geliriz. Bye bye.
Öbür